Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deve cüce oynayacağız. Hadi oyun başlasın. Video. Hadi söyle.
Hadi söyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Söylesene Tuğba yenge.
Hadi şimdi başlayalım.
Tuğba yenge söyle.
Deve. Cüce. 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 Deve. Cüce. Cüce. Cüce deve.
Deve.
Deve cüce deve.
Deve.
Deve cici deve.
Cüce. Deve.
Cüce.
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 Deve.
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 Deve. Cüce deve.
Cüce. Deve.
Deve.
Deve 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 cüce.
Deve, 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 cüce.
Gitti oldu. Deve. Cüce.
Cüce cüce cüce.
Cüce, cüce, cüce.
Cüce cüce cüce.
Deve cüce.
Deve.
Deve, cüce.
Cüce.
Cüce deve cüce.
Deve cüce.
Cüce, deve, cüce.
Deve.
Arkadaşlar biz profesyoneliz.
Benim ayağım
Ee,
Profesyoneliz.
Bir dakika benim ayağım kaydı.
tamam. Deve cüce deve.
Deve, cüce, deve.
Deve cüce.
Deve deve cüce.
Deve.
Deve, deve, cüce.
Cüce deve.
Cüce, deve.
Deve cüce.
Deve, cüce.
Deve cüce.
Deve, cüce.
Yoruldunuz mu?
Hayır.
Deve cüce.
Deve. Deve. Cüce.
Deve cüce.
Deve bu.
Deve. Cüce.
Tamam. O zaman bitti.
Bitti.
Bravo. Üçünüzü de tebrik ediyorum.
Hadi arkadaşlar üçümüz de kazandık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bay bay. Bay bay.
Hadi. Bay bay.